Çok güzel gözüküyoruz.
Evet.
Canım, şimdi tofular bozulmaya yüz, bak yine oraya bakıyorum. Tofular bozulmaya yüz tuttuğu için tofu menemen yapacağım birazdan. Fakat böyle yan tuttuğum için ve hiç alışkın olmadığım için tezgahı şu an ayarlayamadım. Sadece hani evet aynen öyle.
Evet.
O yüzden hani ben gözükmeyeceğim, gül cemalimi <laughs> göremeyeceksiniz.
Hı? Şuraya koyalım.
Ellerimi göstereceğim, ayarlayacağım onu. <clears throat> Artık elimden geldiğince buraya koymaya çalışacağım tarif zımbırtılarını. İşte yaptığım, ettiğim bilmem ne, öyle tarif marif değil yani, spontane olacak. Öyle yani. Değil mi Doğacığım?
Evet.
Bir şey söylemek ister misin? YouTube'dasın.
Doğru. Ben onu biliyorum anne ya.
Neyi biliyorsun?
Onu sormana gerek yok ki. Ben biliyorum.
Anlıyorum canım. Öyle yani. Onu koyacağım. Onu koyacağım derken yok yok, ben YouTube'a şu an hiç alışkın diyorum, <laughs> hazır değilim galiba. Doğa sen hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Evet, şimdi bölük pörçük olacak gibi duruyor. Evin de dağınıklığı gerçekten biraz. Ay kolum da böyle kalmasın ya. Bunu ayarlamam lazım. <laughs> Benim şekilde şurada tofularım var suyun içinde yüzen. Şimdi onları halletmem lazım. Çünkü bayağıdır suyun içinde. Ne yapacağım? Scramble mi yapsam, menemen mi yapsam onu da bilmiyorum. Yani menemen de iyi oluyor bu arada. Öyle yaparım herhalde yine. Hep aynı şeyi yapıyorum ama şu an ne bileyim uğraşasım gelmedi. Bakacağız. Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim en azından. Biber doğrayacağım. Nerede biberlerim? Şöyle. Biberi doğrayacağım. Biraz domates, bir tane de küçük bir soğan keseceğim. Ondan sonra onları suda pişireceğim. Yağ koymuyorum ben genelde. Baharatlar, maharatlar daha böyle o yağsız tadını alıyorum. İyi oluyor yani. Ben seviyorum o şekilde de ama tabii yağ konulursa daha güzel olur. Ben koymuyorum. Bu bir önceki tofu yaptığımda da o kadar çok yağ koymuyorum <laughs> dedim ki. <laughs> Koymuyorum ben yağ. Yağ sevmiyorum çünkü hani genelde çok yemeklerin için yağ oluyor falan filan, öyle şey yapıyorum. Denge, balans sağlıyorum. Şimdi şu soğanlı şeyi doğrayayım. Şeyi de gösteririm <clears throat> aşamasında. Tamam, şimdi böyle bir güzel pişiyor kendileri. Şimdi içine şu tofuları elimle parçalayacağım. Gösteririm. Bu arada bu benim öyle bir yemeğim yani. Hani bu dolaba kalkacak. Şeyde dursun. Ne denir? Kenarda, köşede. Gerçekten önceden hazırlamayı çok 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 seviyorum. İnanılmaz rahat oluyor. Çünkü bazen gerçekten hiç vakit olmuyor yemek yapmaya. Bu sefer saçma sapan sağlıksız şeyler yemeye başlıyorum.
Anne gelsene.
Geliyorum canım. Çünkü Plant vs. Zombies oynayacağız da. Ay, çok eğlenceli, şahane bir oyun. Yine bitkilerin gücü <laughs> burada da kendini belli ediyor. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli. Bu biraz daha su koyayım ben. Bu az bile geldi.
Şöyle biraz daha ilave edeceğim. Bunlar böyle bir güzel pişene kadar. Piştikten sonra da şu tofuyu böyle elimle parçalayacağım yani minik minik, o kadar.
Anne ben şu an ne yapıyorum bak.
Sonra şeyler, neler, ne yapıyorsun?
Bak.
Vay. <laughs> Geliyorum dur. Öyle sonra da baharat ne koyacağım? Zerdeçal. Ay ben niye hep aynı şeyleri söyleyip söyleyip duruyorum ki yani? Şurada da sarımsak, soğan, granül. Ay neden iki kere söylüyorum yani? Unutuyorum çünkü. Doğa sabırsız bekliyor. Öyle.
Anne şunu açsana. Şunu açsana, jelibon yiyeceğim.
Ha tamam. Tamam. Bir saniye canım. Elimi şey yapayım.
Yiyeceğim vallahi.
Tamam ya canım. Ay açtım Doğacığım. Ah, al güzel. Şunu dur. Altını kısayım ben bunun şu an. Cayır cayır yanıyor. Başrolde de zerdeçal. İlk Hint safranı yazdığımda dedim Allah dedim yanlış şey aldım herhalde. Yok gayet de zerdeçalmış. İşte bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Öğretti bana Hint safranı da olduğunu kendisinin. Vallahi hepsini yaptım. Çünkü bayağıdır buzdolabında. İnanılmaz güzel bir şey. Hele buna alışınca var ya gerçekten başka bir şey aramıyor insan. Buna sardım bu aralar yani. Yine bu bir süre sonra tabii ki bundan da sıkılırım. Ellerimi yıkayayım da bir geleyim. Tamam. Şu büyük parçaları da biraz eziyorum ki. Okay. Sıra geldi. Üçüncü kez söylediğim baharatlarımı ilave etmeye. Sonra da bitti zaten. Bu kadar. Bir sürü yemeğim oldu. Çok mutluyum. Bu sarımsak. Fark etmez zaten. Biraz soğan granül. Ha bir de nutritional da koyacağım. Çıkarayım da. Edeyim şöyle.
Altını kısayım artık. Ay. Yine etraf baharat partisi. Her yer baharat oldu şu an. Ay, çok güzel kokuyor. Şahane. Tokum ama ağzım sulandı. Kendisi bu şekilde. Çok güzel. Yarın tabağımı süsleyecek kendisi. Kendisi o bir birey çünkü.